Galatasaray, teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getirdikten sonra transfer harekatına başladı. İlk olarak stopere Abdülkerim Bardakcı'yı dahil eden Sarı Kırmızılılar, on numara pozisyonu için ise Brezilyalı yıldız Talisca'yı gündemine aldı. Al Nassr Kulübü'ne bir miktar kiralama bedeli sunacak olan Sarı Kırmızılılar, bunun yanı sıra, Talisca'nın bir yıllık maaşının yarısını siz, yarısını biz ödeyelim teklifini yapacak.